Preeta, bana bir şey sormak istersen eğer çekinme lütfen.
Tamam. Peki sen söyle. Boş zamanlarında ne yaparsın?
Aslında biliyorsun işimle meşgulüm. O yüzden çok zamanım da yok doğrusu.
Doğru.
Çok zamanım yok Preeta. Sakıncası yoksa sana bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Ama kişisel bir soru.
Evet.
Hiç erkek arkadaşın oldu mu?
Hayır. Hiç erkek arkadaşım olmadı. Ama bir kere evlenmeden ayrıldım ben. Kafamız çok uyuşmuyordu ve biz devam edemedik. Bu yüzden ayrıldık işte.
Ne yapıyorsun? Kahve mi?
Evet, kahve yapıyorum. Neden geldin sen? Misafirler dışarıda. Onlarla olman gerekiyor.
Teyze, orada çok sıkılıyorum. Lütfen beni gönderme, olur mu?
Evet anne, onlarla ne konuşacağız hiç bilmiyoruz. Canki orada zaten.
Hı.
Sarla, kahve hazır mı?
Evet, kahve hazır ama kahve servis ettiğimiz kahve fincanlarını nereye koyduğumu unuttum.
Anne, ben şimdi bulurum.
Ha evet, şuraya da bak.
Sarla, neden gergin görünüyorsun?
Evet.
Merak etme, her şey yolunda.
Anne, damat adayının bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Umarım evlenirler anne, umarım.
Söyle bakayım, ne düşünüyorsun?
Anne, düşünüyordum da şimdi odaya gittiler. Ya Preeta, Prithvi'ye Dipak'tan bahsederse ne yaparız? Ya ona her şeyi anlatırsa anne? Ailesine bunlardan bahsetmedim ben. Ya bu yüzden onunla evlenmezse anne? Çok endişeleniyorum. Çok korkuyorum anne, ya evlenmezse?
Merak etme, sorun çıkmaz.
Ben bardaklara kahve koyayım.
Şirişti kahveyi getirir.
Ben hallederim, tamam.
Hadi gidelim.
Dikkat et, tamam mı kızım? Dikkat et.
Tamam. Karan? Ne düşünüyorsun öyle?
Srishti, biliyorum. Kesin Preeta Dipak'tan bahsedecek.
Bence evlilik iptal.
Ne? Neden böyle bir şey söyledin ki?
Bak, onu hiç sevmedim. Bu adamı hiç gözüm tutmadı. O nasıl bir adam öyle? Annesine yardım etmek için yalan söylüyor. Yemek yaparmış. Resmen yalan söylüyor.
Ablam bunu duysaydı ne derdi biliyor musun? Kıskandığını söylerdi.
Hadi ya. Sence öyle mi?
Kıskanmıyorsun ama gururun incinmiş gibi. Adamın ezik olacağını düşündün ama harika biri olduğu ortaya çıktı az önce, sen de gördün.
Beni ancak sen anlarsın. Bu hayatta evlenmemek en güzeli, biliyor musun?
Bunu neden söyledin? Ben kötü müyüm yani?
Hayır, yani karım olursan ve aklımdan geçenleri öğrenirsen niyetimin ne olduğunu anlarsın ve sonunda evliliğimiz bozulur, o kadar. Anladın mı?
<laughs> Tamam, seninle asla evlenmeyeceğime söz veriyorum. Ama şimdi bir talip ablamla tanışmaya geldi. Buna odaklanalım, olur mu?
Srishti, söylesene, buraya Rohan gelmeyecek miydi? Öyle değil miydi?
Hepsi senin yüzünden. Malişka'ya 200 gül veren bir zavallı olduğunu söyledin. O da utanıp yüzüne terlik yememek için kaçtı gitti. İşte bu yüzden biz de buraya Rohan yerine Prithvi'yi çağırdık. Anladın mı? İyi yapmış mıyız?
Neden durmadım ki? Çok pişmanım.
Ben gidip kahve ikram edeceğim Karan, tamam mı?
Neden şaşırdın?
Preeta, evet şaşırdım. Neden bana bundan bahsetmedin hiç? Keşke söyleseydin bana. Her neyse, nişanın iptal edilmesi iyi olmuş zaten. Yoksa daha kötüsü de olabilirdi. Preeta, her şeyin en iyisi olur. Belki kaderinde onunla olmak vardı. Ya da ondan daha iyi biriyle. Preeta, bana da sorsana lütfen. Benim hakkımda her şeyi bilmeye hakkın var, öyle değil mi? Hadi sor.
Aklıma takılan bir şey yok.
Preeta, kız arkadaşım olup olmadığını bilmek istemiyor musun yoksa?
Aklımı nasıl okuyor böyle?
Preeta, neden şaşırdın böylesine? Benim hakkımda bir şeyler bilmen gerçekten çok doğal. Aynı şekilde benim de. Çünkü yani bunun için zeki olmaya gerek yok. Sağduyu olsa yeter. Gerçek şu ki benim hayatımda da biri vardı. Ama yürümedi. Yani biz de yollarımızı ayırmak zorunda kaldık. Preeta, kaderin benim için başka bir planı vardı.
Tıpkı senin için olduğu gibi Preeta. Maalesef öyle. Sorun değil. Kalp kırıklığı yaşadıktan sonra bile umudumuzu kaybetmedik. Biz hala evlilik kurumuna inanıyoruz. Biz iyi bir hayat arkadaşı arıyoruz. Olumlu bir işaret. Haklı mıyım? Bence pek çok ortak noktamız var seninle. Bu yüzden kendimi şanslı hissediyorum. Güzel.
Geçmişini anlattıktan sonra benim içim çok rahatladı. Ve bu arada annem sana geçmişimi anlatmamamı istedi. Ama ben yine de anlatmak istedim. Fakat...
Öyle mi? Buna inanamıyorum. Annem de bana aynı şeyi söyledi çünkü. Sana geçmişim hakkında hiçbir şey anlatmamamı tembihledi. Annelerimizin aynı fikirde olması çok iyi değil mi?
Rişap?
Neden endişeli görünüyorsun?
Hayır. Aslında Sherlin aniden hastalandı.
Ne oldu? O iyi mi? Hemen doktoru arayayım mı?
Hayır, hayır, hayır. Biraz midesi rahatsız gibi.
Boşuna endişelenme hala. İlaç veririz, hemen geçer. Gel.
Rişap nasıl ilaç alsın? Bir damla bile su içmiyor.
Neden?
Çünkü senin için oruç tutuyor Rişap. Buraya gelip onunla biraz zaman geçirmen gerektiğini söylemeye geldim. Kendini iyi hissedecektir canım. Cidden. Onun gibi bir kızla nişanlı olduğun için çok şanslısın. Baksana, kültürlü bir kadın olmasına rağmen senin için oruç tutuyor. Gerçekten çok etkileyici.
Bekle konuşayım.
Ne hakkında konuşacaksın onunla? Biraz zaman geçir yeter Rişap. Rişap, Rişap dinle.
Kahveyi beğendiniz mi? <laughs> Lütfen biraz bisküvi de alın hadi lütfen.
Ah,
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Siz de alın.
teşekkür ederim.
Peki. <laughs> Oğlunuz çok iyi. Yani onu çok sevdik biz.
Ah, teşekkür ederiz. Biz de kızınızı çok sevdik. <laughs>
Yazık sana.
Yaralarıma tuz basma. Anlıyor musun? Sus, kapa çeneni.
Karan neden çok üzgün? Yoksa egosu falan mı incindi?
Sence evlilik olacak mı? Hayır, olmayacak. Preeta'yı sadece ben bu kadar iyi tanıyorum. Priti kesinlikle ona çok saygılı davranıyor ama o kız çok inatçı. Sürekli tartışıyor. Ona tahammül edemeyecek. Eminim onu reddedecektir. Bak görürsün. Bekle ve izle Samir. Bekle. Hadi bakalım.
Bu sizin için vermeniz gereken çok büyük bir karar. Bu konuyu evde kendi aranızda tartışmanızı öneririm. Yarına kadar kararınızı bize de iletirseniz çok seviniriz efendim.
Teyze, bu bizim değil, Preeta'nın kararı. Yani demek istediğim, onun düşünmek için zamana ihtiyacı var. Yarın neye karar verdiğini bana bildirecek. Eğer bizim kararımızı merak ediyorsanız, biz evet diyoruz.
Mutlu ol. Teşekkür ederim.
Tebrikler hanımefendi. <laughs> Beyefendi tebrik ederim.
Sarla, seni tebrik ederim. <laughs> Neyi bekliyorsun? Hadi git biraz tatlı al.
Ay unutmuşum, hemen getireyim ben. <laughs>
Hadi acele edin, hadi.
Evet, hadi tatlı yiyelim.
Aç ağzını hadi. Aç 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 aç. Sen de canım. <laughs> Sen de aç.
Buyurun.
Onlara ne oldu?
Preeta, tebrik ederim. Benim gitmem lazım.
Tamam.
Ve cevabını bekleyeceğim. Güle güle. Anne, gidelim mi? Hoşça kalın.
İyi günler, hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Hoşça kal amca. Görüşürüz teyze.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Ne diyorsun Rişap?
Lütfen bunu hemen bitir.
Söylediğin her şeyi yapmaya hazırım. Senin için her şeyi feda edebilirim. Ama üzgünüm. Orucumu bozamayacağım. Ben sizin gibi düşünmüyor olabilirim. Ama Karvaçot söz konusu olduğunda bunu es geçemem Rişap. Annem bana küçüklüğümden beri tüm geleneklerimize saygı duymayı öğretti. Rişap lütfen. Lütfen beni anlamaya çalış. Otur. Lütfen. Lütfen anla beni Rişap. Orucu hemen bozamam. Ay çıkmadan bir şey yiyemem. Şimdi orucu bozarsam bu hayatına uğursuzluk getirebilir. Beni anlıyorsun değil mi? Biz hayatımız boyunca birlikte olmalıyız. Yolculuğumuz daha yeni başladı. Lütfen beni anla. Orucumu bozamam. Lütfen bunu isteme.
Hala,
Seni çok sevdiğini söyledim. Onu ikna edemezsin. Boşa uğraşma. Bırak tutsun.
Sherlin, kendini eziyet etmene hiç gerek yok. Benim için kendini eziyet etmen kesinlikle hoşuma gitmiyor. Yani annemle konuşacağım.
Vay canına. Sherlin gerçekten çok iyi oynadın. Aferin sana. Bunu senden hiç beklemezdim. Yani beni bayağı büyüledin. Bravo. O dediklerin... Hayır Rişap. Birlikte yolculuğumuz yeni başladı. Ben böyle bir günah işleyemem. Hayır, orucumu bozamam. Harika. <laughs> Sen gerçekten çok kurnazsın.
Yani bütün bunların hepsini senden öğrendim. Demek istediğim sen de çok kurnazsın. <laughs> Senin de bildiğin gibi son bir aydır rol yapıyorum. Ama sen benden daha iyisin. Bunu herkes biliyor. Hem de herkes.
Bu gece bitene kadar Rişap'ı kazanman gerek. Fazla zamanımız yok. Anladın mı?
Tamam, iyi.
Güzel. Ve evet, sakın ha şunu unutayım deme. Bu evde sadece ve sadece benim için varsın Sherlin. Yani bana karşı oyun oynamaya cüret etme. Yoksa senin arkadaşımın kızı olduğunu unutup Rişap'a başka birini ayarlayacağım. Anladın mı Sherlin? Çok dikkatli ol. Öyleyse benimle daha saygılı konuş, oldu mu? Hı? Tamam mı? İyi.
Tebrikler.
Tebrikler.
Ah, tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Tebrikler hanımefendi. Bence bugüne özel biraz daha tatlı yiyelim, olur mu? Buyurun alın.
Elbette Canki, seni de tebrik ederim. Sana defalarca bağırdığımı biliyorum. Al bakalım hadi.
Karan, tatlı alabilir miyim?
Neden benim iznime ihtiyacın var? İstersen al.
Preeta'nın nesi var? Niye içeri girdi?
Utanıyor olmalı canım.
Peki.
Utanacak ne var ki?
<laughs> Sen bir erkeksin. Bunu anlamazsın.
Preeta'nın nasıl hissettiğini merak ediyorum. Ben yanına gideceğim.
Dikkat et, dikkat et.
Karan, gidelim mi?
Tamam, sen git.
Emin misin? Teyze ben gidiyorum. Görüşürüz. Tebrikler.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Dikkat et. Karan, neden orada duruyorsun sen? Gel, biraz tatlı al, çok lezzetliler.
Evet.
Gel, gel.
Teşekkür ederim teyze. Ben gidip Preeta'yı tebrik edeceğim.
Peki tamam. <laughs>
Bugün çok özel bir gün. Çok mutluyum. Canki, hadi bu tatlıları al götür de bana bir içecek getir.
Hemen getiriyorum.
Aa, bu saatte mi?
Evet, baksana eğlenmemiz lazım.
Aa,
Bugün benim torunumun evliliği ayarlandı.
tamam, seninle tartışmak istemiyorum anne.
Ben de tartışmaya hevesli değilim. Neden burada duruyorsun? Hadi git getirsene hadi.
Senin adına çok mutluyum. Çok seviniyorum Preeta, çok. Kimsenin sevimli, tatlı ve güzel kız kardeşimi reddedemeyeceğini biliyordum. O adamı bayağı etkiledin. Ne demiştim? Prithvi'nin fotoğrafını gördükten sonra yakışıklı olduğunu söylemiştim. Ama gerçek hayatta daha yakışıklı görünüyordu. Ama o sadece yakışıklı değil. Aynı zamanda iyi kalpli ve çok olgun biri. Anneme senden bir şey istemek için buradayız dediğini duydum. Madem senden bir şey istiyoruz, sen bizden daha zenginsin. Gerçekten çok iyi bir cümle değil mi? Bunu duyunca birden hayranı oldum. Başka biri olsa kesin onlar kadar saygı göstermezdi. Bunu daha önce de yaşadık değil mi? Neyse, onlar artık geçmişte kaldı. İleriye bakacağız. İsminizin P ile başlaması güzel bir tesadüf. Prit ve Preeta. Tanrım, umarım bir sorun olmaz.
Hatırlıyor musun?
PK diye bir film vardı. PK. Preeta ve Karan.
Karan, ne demeye çalışıyorsun? P, Preeta, K, Karan mı?
Onunla yalnız konuşmak istiyorum. Lütfen izin verir misin?
Onunla daha sonra konuşabilirsin. Daha yeni geldim.
Vaktim yok işte. Lütfen git. Çok önemli.
Söylesene ona abla. Tamam.
Ne? Sorun nedir? Yüzündeki o ifadeyi sil. Ne diyeceğimi çok iyi biliyorsun, değil mi? Her şeyi biliyorsun. Hiç yalan söyleme. Bunu nasıl yaparsın?
Neden bahsettiğini bilmiyorum. Ne söylemek istiyorsun sen anlamadım.
Gerçekten mi? Beni anlamıyor musun? Bana sakın oyun oynama. Ne dediğimi çok iyi biliyorsun, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.